Sayın sizden dinleyeceğiz efendim. O gün neler yaşandı bir kez daha sizden dinleyelim.
Evet. Tabii on beş Temmuz gecesinde milletimiz o karanlık geceyi aydınlığa çevirmeyi başardı. Bir kahramanlık mücadelesi sergiledi ve bütün dünyaya insan hakları mücadelesinin, demokrasi mücadelesinin nasıl yapılacağının en güzel örneğini gösterdi. Tabii bunu gösterirken de e, şehitler verdik. iki yüz elli üç şehitimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. iki binden fazla gazimiz var. Onlara minnettarız. Onlar ülkemizin bağımsızlığı, bayrağımız, vatanımız için e, canlarını verdiler. Şehit oldular ve gazi oldular. Onların emanetine sahip çıkabiliyorsak ne mutlu. Tabii o gece maalesef o gözü dönmüş, ülkenin elli yıldan bu yana kılcal damarlarına kadar stratejik yerlerine yerleşen, başta askeriye yerleşen o FETÖ unsurları milletin silahlarını millete doğrulttular. Milletin kalbini, meclisi bombaladılar. Özel harekat polislerimizi Gölbaşı'nda elliden fazla polisimizi şehit ettiler. E, meydanlara inen vatandaşlarımızın üzerlerine tankları sürdüler ve e, gözü dönmüş bir hainlik içerisindelerdi. Ama milletimiz onları suçüstü yakaladı ve yargıya teslim etti. O gece yargımız da başarılı bir sınav verdi. Hemen hiç tereddüt etmeden Cumhuriyet savcılarımız adliyelere koştular, soruşturmaları başlattılar, yakalamalar, gözaltılar yapıldı ve sonraki süreçte de olağanüstü hal e, kararnameleri çerçevesi içerisinde iki yıl süren bir O H A L sürecinde de devletin kurumlarından ayıklanma süreci söz konusu oldu. Fiili darbe davaları, millete silah çekenler, o gece milletle karşı karşıya gelenlerle ilgili olarak da iki yüz seksen dokuz dava açıldı. Bunların hepsi sonuçlandı. dört bin sekiz yüz civarında ağırlaştırılmış ve müebbet hapis cezaları alanlar oldu. Tabii e, FETÖ irtibat ve iltisaklarının kamudan temizlik süreciyle ilgili olarak da yargımız önemli bir işlev e, gösterdi. E, yüz yirmi beş bin civarında mahkumiyet söz konusu oldu FETÖ üyeliğinden. E, tabii devletin kurumlarından ayıklanma süreci de devam etti. Bundan sonra da tabii özellikle devam eden yargılamalar bakımından ortaya çıkacak yeni deliller ışığında da yine teyakkuzda olmak lazım. Bu süreçleri e, sonuna kadar kararlılıkla takip etmek lazım. Darbeleri unutmamamız lazım. Bugün sizler burada çok önemli bir millet görevi, kamu görevi yapıyorsunuz. Burada canlı yayınlar yaparak özellikle on beş Temmuz'un O geceyi hatırlatıyorsunuz e, ve çocuklarımıza, gençlerimize on beş Temmuz'u hatırlatmak lazım. Darbelerin bir daha tekrarlanmaması için bunu yapmak lazım. Ülkemizin on yılda bir demokrasimizin önünün kesildiği altmış, yetmiş bir, seksen ve yirmi sekiz Şubat darbelerinde darbeciler başarılı oldu. on beş Temmuz'da darbeciler başarılı olamadı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hep birlikte kahramanca bir mücadele verdi. O nedenle biz bugün bu röportajı yapabiliyorsak aziz şehitlerimiz, gazilerimiz ve milletimiz sayesindedir. O nedenle o gece kahramanlık gösteren aziz milletimize şükran borçluyuz. Onlar için ne kadar mücadele etsek, çalışsak azdır.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi gönül ister ki daha fazla konuşalım fakat siz programa yetişeceksiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Program başladı, evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la on beş Temmuz'u konuştuk.
Kolay gelsin.
Söz yeniden sizde.